Peki ya ben Simge'yle evli olsaydım? Paris, ah, ah. Aşkım, böceğim, niye kahvaltını yapmıyorsun ya? Niye başlamadın daha? Paris bile üçüncü yiyor.
Nasıl başlayayım Kemal? Nasıl başlayayım? Ha? Kahvem mi geldi? Waffle'ım mı geldi? Ha? Annenden kahve istedik. Aa, Brezilya'dan çekirdeklerini getiriyor herhalde. Anne!
Geldim kızım geldim. Geldi kahve.
Bıraksak saz semaisi.
Geldi benim kızım geldi geldi.
Bu ne kepazelik ya? Bu ne kepazelik? Dökmüşsün kahveyi yine tabağa. Allah'ım ya Rabbim. Ya aşkım, yani senin bu annen, bu annen olacak kadın büyük ihtimalle ya çok beceriksiz ya da Parkinson falan yani.
Ya anne, Paris Hilton diye bir kadın var. Vallahi çatlan teki, ondan bahsediyoruz. <laughs> Hayatım, ayıp olmuyor mu yahu?
Aa, niye ayıp olsunmuş? Bir kere ayıp ne zaman olur biliyor musun? Arkasından söylersen ayıp olur. Bak ben böyle yüzüne yüzüne çat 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 söylüyorum.